Milyon. Almanya Başbakanı dedi, Japonya, Çin 2 milyon nüfusu var. 100 tane Allah'ları var, Allah'ı var. Bilmem kaç yüz tane dini var. Birbirini öldürmüyor, birbirine geçiniyorlar. Bu Müslüman halkı bir Allah'ı var. Bir de bir tane dini var. Vuran da Allahu Ekber diyor, ölen de Allahu Ekber diyor. Yani gidin o adama cevap ver. Yani bu İslam var ya, bu din, İslam milleti yani nedir ya? Şimdi git ha camide, bu cami doluyor. Bak Erdoğan biliyorsun ne yapmış? Üç tane eseri var. Cami yapmış, cemaati yok. Hastahane yapmış, doktor yok. Bina yapmış, alacak gücü kimsenin alacak gücü yok. Türkiye PKK harcadığını parayı iki, üç tane doğu yapardı. Üç tane doğu yapardı. Hiçbiri soruyor bu nedir? 45 senedir bu ne savaştır? Niye bu kadar harcıyor? Almanya.